Pamuk ellerinle kınalar sürünmüş, gözündeki yaşlarla dertlere bürümüşsün. Sen talihsizliğin üstüne yürümüşsün. Senden cesaretlisi bulunmaz anam.
Genç yaşında anne olmuşsun. Bin bir zorluklarla bizi büyütmüşsün. Yüreğine sevgi, gözüne yaş doldurmuşsun. Senden çilekarı bulunmaz anam, bulunmaz.
Başında taç etmişsin kocanı. Evin direğidir demiş gömmüşsün acını. Bizlere vermişsin sevgi ilacını. Senden merhametlisi bulunmaz anam, anam, canım anam.
9 ay benim için çekti zahmet. Koynunda gezdirdin, doğurdun anam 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 anam. Analar yavrusuna bakar elbet. Emeğin çok büyük ödenmez anam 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 anam. Analar yavrusuna bakar elbet. Emeğin çok büyük ödenmez anam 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 anam. Ah gariban anam anam. Telef anam oy oy oy.
Hastalanmışım, başımı beklemişsin. Derdin üstüne dert eklemişsin. Sevgi ağacını dipten köklemişsin. Senden şefkatlisi bulunmaz anam, bulunmaz.
Ununu eleyip eleğini asmışsın. Acıların ta ortasına basmışsın. Bırak gözlerinden sevgiler taşsın. Senden bahtiyarı bulunmaz anam.
Bir sabah haber aldım, baharım solmuş. Kahve gözlerinde sevgiler donmuş. Bu zalim hayat sana da vurulmuş. Senin gibi bir aşk bulunmaz anam.
Geceler uyumaz nenni çalardın.
Bulunmaz. Bulunmaz.
Beşiğin dalına güller bağlardın anam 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 anam.
Bulunmaz anam.
Biraz hastalansam hemen ağlardın. Ellerin koynunda beklerdin anam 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 anam. Biraz hastalansam hemen ağlardın. Ellerin koynunda beklerdin anam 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 anam. Ah gariban anam anam.
Ah garip anam.
Telefsin anam oy oy.
Kara haberin geldi, aklım şaştı. İki gözlerimden yaşlar aktı. Bu mutluluk benden kaçtı. Senin gibi bir yar bulunmaz anam, anam.
Sen misafir olmuşsun cennete. Kızını bıraktın acı cinnete. Dualarımız sende, rahat ol yattığın yere. Senden çilekar bulunmaz anam, bulunmaz. Bulunmaz.
Sen peygamberlere komşu olasın.
Bulunmaz.
Burada tanımadın mutluluğu orada bulasın. Açtığın boşluk söyle nasıl kapansın. Senden gayrı bir yar bulunmaz anam, canım anam, canım anam.
Ali Baştuğ'un gözü yollarda. Benim gibi dertli var mı bunlardan aman aman aman.
Yüreğine sağlık kardeşim, kusura bakma.
Genç ömrüm bitti gurbet ellerde.
Kaç gündür geleceğim.
Tomurcuk gülünü koklarım anam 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 anam.
Böyle olacağını biliyordum. Mekanın cennet olsun ana. Bütün annelerin, ölmüş annelerin, babaların mekanı cennet olsun.
Genç ömrüm bitti gurbet ellerde. Tomurcuk gülünü koklarım anam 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 anam.
Ah anam ah.
Ah gariban anam anam anam. Telefsin anam oy oy oy.